Bir manav başlangıçta n tane meyvelerinin bir bölü dördünü, daha sonra beş tane daha satıyor. Sonra kalanının üç bölü beşini ve üzerine sekiz tane daha satıyor. Manavın elinde elli tane meyvesi kaldığına göre n nedir? Burada yüzde problemlerinde kesirlerle küsürlerle uğraşmamak için toplam büyük tüm parçaya yüz x diyorduk. Ama bu soru yüzde sorusu değil, kesir sorusu. Kesir sorusunda kesirlere bakalım. bir bölü dört var, üç bölü beş var. Belki yazı olarak ifade edilen kesirler de vardır. Yarısı falan diye geçen bir kesirler vardır. Eğer öyle bir ifade olsaydı bu sefer de bir bölü iki diye bu kesiri de alacaktık. Bu kesirlerin paydalarına bakalım. dört, beş. Başka kesir yok. dört kere beş yirmi. O zaman tüm parçaya yani n'e yirmi x diyelim. yirminin katı olsun. Küsürlerle uğraşmamak için. Çünkü yeri geldiğinde biz bunlara parça parça böleceğiz. Elimize sade bir tam sayı şeklinde sayılar gelsin diye. N'e yirmi x dedik. bir bölü dördünü sattı. yirmi x'in bir bölü dördünü hesapladık. beş x. Bunu sattığı için yirmi x'ten çıkardık. Geriye on beş x kaldı. Kalan on beş x. Bunun üzerine beş tane sata-, daha satıyor. Sonraki kalan ne oldu? on beş x'ten beş tane daha gitti. Geriye kalan on beş x eksi beş oldu. Sonra kalanın yani on beş x eksi beşin üç bölü beşini daha satmış. on beş x eksi beşin üç bölü beşini hesaplayalım. Parantez çarpı yaptık arkadaşlar. Buradaki beş hem bunun hem bunun paydası olduğu için iki tarafla da sadeleşti. Burası üç x, burası bir oldu. Yani şurası ne oldu? üç x eksi bir oldu. Burada da üç var. Çarptığımız zaman ne geldi? dokuz x eksi üç. Bu kadar daha satılmış. on beş x eksi beşten dokuz x eksi üçü çıkardık. Geriye altı x eksi kaldı. Eksi iki kaldı. Son kalan. Bunun üstüne sekiz tane daha satmış. altı x eksi iki eksi sekiz. Bu en sonda altı x eksi iki eksi sekiz neye eşitmiş? elliye eşitmiş. Son elinde kalan meyveler bunlarmış. Buradan x'i ne bulduk? on. Bize neyi soruyor? Neyi soruyor? Ne neydi? yirmi x. X yerine onu yazdığım zaman <clears throat> iki yüz oldu arkadaşlar.